Bugün sizlerle çok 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 yeah, yok. Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Lucky Block adalarının 3. bölümüne devam ediyoruz. Arkadaşlar, yani bakıyorum, yani sizin için o kadar video atıyorum. Bir de ne video 6 like gelmiş. Yani like'larımız düşmüş, hadi. Devam ettirelim like'lara. Yakında tek blok falan başlayabilirim. Başlayabilirsem. Neyse arkadaşlar, videomuza hemen başlayalım. Evet arkadaşlar, bak geldik. He. Aha, ağaç büyümüş be. Çok güzel. Ağacımızı büyüttüğümüzde şimdi. Şükür yani 2 bölüm, 2, 3. bölümde anca büyüdü. Şimdi nerede kalmışız biz? Kılıç hasarı yerine. Ha, end sandığı tamam. End sandığı birini bulduk. Tamam. Strong. Bu adayı sömüreceğim ben komple arkadaşlar. Neden diyeceksiniz? Komple azaltmam gelsin, orada sömüreceğim. Neler çıktı? Çıkmadı. Bu sondur aşağı düşmesi. Neyse, çiçekti zaten. Kova çok var. Demir kılıç güzel, alırım. Çünkü benimki biraz hasar yedi biliyorsunuz. Çok hasar yedi ya. Aha tamam, bu çok güzel, bunu alırım. Bu oyunun sesi ne böyle ya? Mürekkep kesesi olmazsa olmazımız. Ay, yine mürekkep kesesi. Yine olmazsa olmazımız. En son çıkanlara bakalım. Ölmeme totemi falan. Kek güzel, alırım. Demir bot alırım. Aha, yine elmas cevheri. Abi bende bir sürü oldu ya. Bunları kırmam için bana demir lazım, kazma lazım. Bende var değil mi? Böyle değil. Bir dakika. Evet. Aa, bende de ayakkabı eksikmiş, tamam. Bunu giyeriz. Şimdi şu ağacı güzel bir kıracağım ben. Bize demir de mi yok ya? Ah. Evet, biliyorsunuz bir olmazsa olmazımız. Tabii ki de, çünkü şöyle çat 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 çat. Şunu kıracağım ya bence. Çok ses yapıyor. Da tek ışığımız o. O da var yani. O yüzden bir şey yapmayacağım. Şu kalsın, şöyle kalsın. Bu ne? Spine Egg Gain GM.
Aha çapa olmazsa olmazımız. Yani Ender Dragon'u öldürmeden önce en çok işime yarayacak şey. Çapa. Gerçekten. Çok lazım diyor. Ben ne yapmalıyım şimdi? Şu, arkadaşlar Ender Pearl'ü de çıksaydı ya. Şu an onlar lazım. Çünkü aha. Aa, envanter gitmiş. Yay alırım, yay alırım. Bak. Bunlar ne işe yarayacak? Bunlar için. Evet. Çak, pak, çak, çak, çak. Arkadaşlar bölümde şu karşı adaya gidelim. Uuu gençler. Orada hava... Ah! Yapma, yapma, yapma ya. Ah be. Düz yolda yürümek. Hızlı yürüyorum ya. Bazen. Oo, aman aman. Ölmeyi düşünüyor musun? Ay patladı. Yol gidecek. İnşallah şimşek çakmaz. Yoksa Jarzı Creeper olur. Allah'ım. Hadi ya Allah. Jarzı Creeper olmayınca. Hadi yürü git. Allah'ım. Bir de senle mi uğraştım? Yürü git ya. Dur sen biraz tehlikelisin. Şak şak şak. Tamam. Biz Antepliyiz. Burada evet şimdi şu kazmayı. Abi bir dakika, ben ağacın büyüdü değil mi benim? Evet. Envanter boşaltması. Bambu kalsın, yakıt olarak kullanırım. İp at. Ya bu taş kılıçlar çok güzel. Aha. İyi, full altın set. Nasıl? Full altın set güzel. Bu aman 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 aman. Derse çok önemlisin ya. Çat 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 çat. Bal şişesi kalsın. Zehirlenirsem. Aha tamam. Benim karnım acıkmıyor acaba. Arkadaşlar ben bir komutların hiçbirini elleşmedim. Normale almış. Ben hiç acıkmadım. Anca öldüğüm içindir. Ah. Ben kesinlikle bir şey karışmadım. Yani yapımcı her şeyi halletmiş. Ay dur dur ya kalsın. Ben neye attım? Tahta baltaya attım. Aha kazma çıkmıştı ama. Ay ben de. Allah. Baltayı da attım ya. Bir dakika. Ay yok. Enderman mı?
Envanterde yer var mı? O taşım var zaten de. Şu karşı yola yol çekmek için bu. Evet. Lazımdı. İyi olmadılar. Taş olmadı. Yani şuna bak ya. Sanki normal. Lucky Block'un değil ya. Şu arkadaşlar yağmurun bitmesini ben bir bekliyorum. Bayağı yine bayağı bir olacak ama sizi rahatsız etmek için yağmur dursun, hemen geliyorum. Evet arkadaşlar geldim, bayağı oldu ya. Yani şu toplam yani 15 dakika oldu neredeyse. Eğer videoda gösterseydim bitmez. Video şey olurdu. 25 dakika olurdu. Neredeyse. Aa yandı. Oo yanıyordu kız kız. Hadi yapayım. He arkadaşlar siz arka planda yapıyorum artık, görüyorsunuz. Video bitmeden ve başlamadan önce orayı gösteriyorum. Bence iyi oluyor. Aa bir dakika, bir tane daha kasalım taşımızı. Yandı mı ne lan? Neyse lazım. Hadi yürü aşağıya. Yürü lan. Allah. Ama yeter. Hep o örümcek yüzüne kaydım ha. Şimdi neydi? Vallahi halı pardon ama envanteri boşaltmak için. O elmas sopa çok gerekli ya. Tahta gereksiz olsun. Aa yine çıkmış, tamam severim. Şaka. Halıyı ne yapacağım ya? Şunu at. Şu an bendeki obsidyenler duruyor mu? He, onları sandığa koymuşumdur ben. En sandığını. O Diamond Sword. Tamam, Diamond Sword. Bunu Ender Dragon'u öldürmeden önce kullanacağım. Altın çıkmış, demir kılıç çıkmış. Şöyle de böyle de öyle de şöyle de. Komple buraları alacağım. Çok önemli bir. Gerçekten diyorum ya. Az zırhı olmazsa olmazımız.
Golden Apple, Golden Apple. Çok güzel. Sağ ol kardeşim. Hasan. Arkadaşlar bu numarayı yemem. Biliyorsunuz. Bu kılıcı ilkten izleyebilirler. İlk video, ilk Lucky Block adalarımı izleyenler konuşamadım. Biliyor. Yani sen asla alır mıyım elime? Bu ne ya? Çıksana. Allah Allah. Neyse çıkmazsan çıkma. Sandık için birleşsene bak sandıksınız. Evet, tuzak sandıkmış. Ender Dragon'u öldüreceğim ya. Çok lazım şeyler çıkıyor. Abi video 10 dakika oldu bitirmeyecek misin diyenler varsa şu adayı biraz sömüreyim de. Neyse zümrüte niye özeliyorum ya? Altın cevheri kalsın. Kardeşim seni de atmak zorundayım. Nasıl bir kılıçsan artık. Vardı da yedekten kalsın yani. Elmas atamayız. Şak. Şak. Yukarıda sömüreceğim biraz taşları. İyi altın elma. Golden. Altın havuç. Yani gerçekten. Allah. Şöyle şöyle koyarım. Parkur. Bunu kıracağım ya. Geceleri karanlık olsun. Dokunurum yanarım. Şimdi olmaz. Kömür. Odun kömürü en sevdiğim ya gerçekten. Bu toprakları şey ya, ne yapsam? Adayı sömürüyoruz. Bu da gereksizler. Gerçekten bu olmazsa olmaz bize. Toprak yolumuz hem de yolu ha. Normal toprak değil. Abi komple sömürdün diyenler varsa katman kayasına kadar ineceğim. Aldım artık. Aa bak fener çıkmış. Geceleri fenerle kalırız.
Yok kardeşim, ben altın istiyorum. Şu çıkmadı falan filan. Aha, büyü masası. Olur, ben kaç level'ım? 3. Tamam. Ama yeter. Yedeğin yedeği mi oluyorsunuz? Arkadaşlar buraya yeni bir isim veriyorum. Lucky Block adaları değil kesinlikle. Katman kayası yer. Yani Lucky Block'tan eser kalmadı desem. Gerçekten video 13 dakika olmuş, bir şey olmaz. Şunları kır. Çok güçlü bir kazmayla kırarım zümrütü. Gerçekten. Aa, gelmedi. Tabii. Niye gelmedi acaba? Elmas kazma çıksaydı iyiydi ya. Şu demir olsa demir kazma ona da idare ederiz. Ay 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 ay. Şu topraklar var mı? Toprak toprak toprak. Tüh, yok. Şimdi yolu nereye çeksem diye düşünüyorum. Şu pumpkinlerle falan yolu şu çıkan ıvır zıvırları. Evet zombi çoğu, sen de benim gibisin. Aşağı düşüyorsun. Gördüm şimdi aşağı düştü. Tabii. Pumpkin koyarım ya. Yani pumpkin koyabilirim diye düşünüyorum. Pumpkin diyorum da yani bal kabağı. Havaya konulmuyor muymuş? Allah Allah. Mecbur toprakla çekeceğiz. Sen ne kullanacağım hadi. Şunu kırsam acaba gelir mi? Tahtayla. Bunu hiç bilmiyorum yani. Hiç denemedim. Yani gelir. Yani abartmaya gerek yok diyor. Şurada şunu. Fener gel. Seni de tam şura.
Ben özel yer. Şuradaki lan benim taş makinemin oraya oturmuşlar. Gel zombi gel. Sen benim nasıl yerime otursun lan? Burada şeyi koyacağım. Büyü masasını şuraya koyayım. Sonra da videoyu bitirelim. Bizi takip edilsin değil mi? Aynen. Kitap. Neyse arkadaşlar. Bir dakika. Evet arkadaşlar, bugünlük video bu kadar da aşağıdan like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Artık bir şifre koyacağım. Bu videonun, evet arkadaşlar, neyse. Ay, söyleyemiyorum. Neyse arkadaşlar, videoda like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar bir videomuza lütfen 15 like gelsin yani. Eski ox Batuhancılar nerede? Hadi bakalım. Görüşmek üzere, hoşçakalın. Bay bay.